Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator 23 Denizli Roleplay Gerçek Hayat serimizdeyiz. Arkadaşlar birkaç gündür biliyorsunuz ki yani birkaç ay oldu daha doğrusu. Ne zaman final yaptığımı hatırlamıyorum. Bazı şeyleri değiştirdim oyunda, bayağı bir şey geçti süreç zaten. Hasatlar filan yapıldı bu arada. Abone olup like atmayı unutmayalım. Hemen videomuza geçelim. Hepinize yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Ben iyiyim arkadaşlar. Uzun zamandır Denizli Roleplay gerçek hayat çekemiyordum biliyorsunuz ki. Bu arada işte birkaç aydır hasatları falan yaptık. Birkaç bir şey aldım yeniden. Benim ramorkları değiştirdim arkadaşlar. Şöyle. İki tane çift dingil bir ramork aldım yani. Niye iki tane aldım ben de bilmiyorum ama aldım işte. Burada duruyorlar böyle arka arkaya taktım. Bu arada bir şey yani bir 115 bin lira bir para geldi. Hem hasattan hem maaş filan. Bir traktörü değiştireyim dedim. Şu tarlayı da başta kaldı sürmedim. Bir gideyim, uygun fiyatlı bir şey bulursam alıp gelelim arkadaşlar. Siz nasılsınız, iyisiniz umarım. Yani dediğim gibi uzun zamandır işte böyle bu şekilde uğraşıp duruyoruz. Allah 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 Allah. Direksiyonu bazen döndüremiyorum arkadaşlar. Yani traktör eski. Eski model bir şey. Olsun, yine de bana yaradı birkaç ay boyunca. Güzel traktör diye. Ama gerçekten yani gücü falan güzel, sevdim ama otomatiklik yani direksiyon bazen çok zor dönüyor. Vites zor atılıyor yani. Çok zor yani. Bir de bizim buralarda çok yokuş var. Mesela mağazadan bu tarafa doğru ekin satmaya gelirken yani ramorka etiyor. Yani ramork traktörü etiyor. Traktör duramıyor. Yani biraz zorlanıyor traktör o anlamda. Ha, güzel mi? Güzeldi traktör. Garaja sığmıyor o küçük garaja. Mibzer de buraya tamirata getirdiydim. O da burada kaldı arkadaşlar. Bir yerine bir şey olduydu da. Şimdi şuradan bir bakalım arkadaşlar. Traktörümüzü şuraya çekelim de şöyle.
Gelelim gelelim. Heh. Şurada dursun traktör. Evet, şimdi bir mağazamızdan bakalım traktörler neler varmış. Şimdi bizim motorumuz var. Şimdi kendi motorum T6. T6 mı? TR6 değil bu T. 129 bin liraya bir traktör buldum arkadaşlar. TR6. 145, 129. Deus'un küçüğü sanırsam. 110'a buldum. 190 IP. 183 IP. Bilmiyorum onu alsam mı? 190 IP 30 km saat. Yok ya, 30 çok yavaş gider. Bu yine 50 ile falan gidiyor. Ben T6'dan tarafım. Benim motor kaça gidiyor? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar şuradan. Ben kendi motorumu 87 bin liradan veriyorum. Toplam işte 200 bin lira falan oluyor. Bir satayım ben bir kendi motorumu şurada. 202 bin lira güzel para. Şimdi bizim traktörümüz T6 idi değil mi? T6'yı bir satın alalım arkadaşlar. Bize 73 bin lira kaldı. Güzel para. Yani şimdi motorumuza binelim be. Şöyle. Oo, güzelmiş bu. Konforlu, rahat. Dıştan görünüşü nasıl? Güzel bence. Şimdi iç kameraya geçelim arkadaşlar. İçerisi güzel. Böyle. Direksiyon çok iyi. Düğmeler falan. Koltuk çok rahat. İlk defa New Holland kullanıyorum. Şu şeyi de takalım da bu arada arkadaşlar. Mibzeri de onu da götürelim Allah. Aa, bunda şey de var arkadaşlar. Şu shuttle sanırsam. Evet, shuttle diyorlardı ona. Bazen uzun zamandır video çekmiyorum ya, unuttum bazı şeyleri. Masaydı de yok bazıları. Şu pimleri bir takalım. Bunun da bu pimleri takması biraz zor. Bu taraftan binmesi zor. O yüzden bu koltuklu taraftan biniyoruz. Kaldırdık kolu. Şimdi gidelim. Evet, gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Allah. Abicim ne yapıyorsun ya? Yol benimdi. Geç. Allah. Bir anda geldi arkadaşlar, yani suç bende mi şimdi? Neyse gidelim. Yeni aldıydık traktörü de bizim ağırlıkla lastik süttü sadece. <laughs> Ulan o ne oldu? Oo, güzel gidiyor arkadaşlar. Arkasındaki mibzer boş ama yani ne kadar da olsa yük olur yani. Sevdim. Daha önce New Holland kullanmamıştım. Allah Allah Allah. Taş var. Taşa çarptım. O kayaya attı beni. Bayağı şeyler oluyor arkadaşlar.
Biraz alışamadım buna sanki. Şöyle şerit falan ortalasam bir şey olur mu ki? Yok. İmamın evin orada bir duracağım. Biraz korktum biraz önce. Allah Allah. İmamın evin burada da biraz şey ama neyse olsun. Korktum biraz önce kaza yapacağım diye ya. Neyse hareket edelim. İnşallah devrilmez burada. Devrilmedi. Oo, süspansiyon çok iyi. Yani oradan ben az geçen gün Massey'i deviriyordum. Hasatla Cuma günü işte hasatları aldım götürüyordum arkadaşlar. Oraya çektim yani ne olur ne olmaz diye. Ramorkta iki ramorkta dolduydu hatta. Doluydu yani. Vallahi gerçekten çok korktum. Şuradan bir tohumumuzu dolduralım. Gübremizi dolduralım. Tarlaları süreceğiz. Şöyle şuradan yavaşça gelelim. Bu pulu çekecek mi bizim ondan da emin değilim arkadaşlar. Şöyle şurada dursun be. Şimdilik. Şöyle indir. Pimleri sökelim. Sök pimi, sök pimi, sök pimi. Tamam. Bir motora. Böyle o mavi ışık ne? Hı. Bir an şeymiş ya. Korktum bir. <laughs> Traktörden mi geliyor sandım da değilmiş. Şimdi en önemli konu bu. Bizim pulluğu bu kaldırabilecek mi? Kaldırır ya sen. Sen biraz dönerli yedili. Bakalım olacak mı? Dönerler falan taktı. Pimimizi takalım şimdi. Pimleri falan da taktık. Bir motoru. Hadi bismillah. Evet. Oo, güzel çekiyor. Yani Massey'den iyi çekiyor yine. Massey 3 ile 4 ile anca çekiyordu. Bu yine 8, 9, 10'u görür bu. Zorlanıyor mu birazcık? Ama çırpınması filan. Arkadaşlar görüyorsunuz motor ya. Şöyle. Bakın bunda hop GPS. Bak tarlanın sonunda bile GPS'e verebiliyorsunuz. Hadi Massey'de de verin. Biraz ön kaldıracak gibime geliyor ama. Evet, hafif hafif kaldırıyor arkadaşlar. Ama olsun. Biraz ön kaldırsın ama şimdilik bizi idare etsin arkadaşlar. Yani şu anlık bile büyük bir traktör olduğunu düşünüyorum. Şimdi motoru yeni aldık. GPS'e güvenip bırakmak istemiyordum. O yüzden bir 2-3 tur bekleyelim bir. Sizin canınızı sıkmayacağım. Oradan bir çerçevede geçmem lazım. Onu da göstereyim size.
Evet arkadaşlar, biçer döveri bu garaja sokmuştum en son. Biçer döverimiz bu. Top liner değil. Fa. Bunu aldık arkadaşlar, biliyorsunuz. Bundan da para gelir mi? Gelir ya bir şeyler. Tablası şurada arkadaşlar. Küçük garaja koydum onu da. Tablası burada. Böyle ayçiçeği tablası falan gerek yok. Ben sadece kendi tarlamı biçerim ilk önce. Ondan sonra da artık köylünün tarlasına gidilirse gidilir, gidilmezse gidilmez. Çok da umurumda değil şu an. Şimdi arkadaşlar Deus vardı, onu sattım. Yani biçer döver almak için iki traktörümü de sattım. Ama olsun yani. Biçer döver yani yine iyi onlara göre, çünkü zaten yani her sezon her sezon biçer döverciye vereceğim parayla bir traktör alınır arkadaşlar. Yani ve size iyi bir haberim var, biliyorsunuz ki ben şuradaki tarlayı satmıştım. Şuradakini. Burayı geri satın aldım arkadaşlar. Tam burayı satmıştım. Ali amca burayı geri bize satmış. Yani daha satıyor da ben aldım. Evimin arkası sonuçta, niye almayayım? Kaç tur attı gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Of of, toz atıyor, toz atıyor. Geç geç. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu burayı bitirsin. Yani ben bitireyim. Şimdi binerim birazdan. Sabah olsun, kaydımızı geri açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene bir günden günaydın. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bu tavuk mu ne ya bu? Bismillah. Bu tavuk ne diyor burada? Sırtını falan mı taşıyor? Kaşıyor. Horoz. Benim tavuklar duruyor sanırsam, değil mi? Bu ne yapıyor burada? Aha, bu tavuklar bir değişik davranıyor. Öldüler mi acaba? Yemleri de var. Yemlerini de verdiydim yani. Buğdayı satmadan önce. Şu ramokların yerini değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle. Allah, ramoklarım iyi arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle hop. Allah, şuradan şöyle çıkabilir miyim? Ramoklar yüksek olduğu için bunlarla balya toplanır mı ki? Gerçi yaptırmıyorum balya da Allah. Buradan geri çıkar mıyım inşallah? Ramoklar iyi, güzel. Damper sistemi değil, tamamen kapaklı artık bu. Yani küçük kapak var. Allah. Az kalsın bacağı kırıyorduk. Neyse. Gübre makinesini ters mi çıkartmışım ben? Bana mı öyle geliyor? Yok, düz. Düz düz değil mi? Evet, düz.
Dün işte <laughs> bir döveri çalıştırdım. Uzun zamandır çalışmıyor harmandan dolayı. Harman bitti, o da bitti. Aha bu da sürülüyor arkadaşlar. Akşam ben sürdüm, sabah durdurdum, ondan sonra geri buraya GPS'e verdim. Şu yanda ekranda da görürsünüz. Bu da burada ekmiş amcam. Harmanı aldı, sonra sattı. Şöyle bir binelim. Hop. Daha bitiremedi arkadaşlar burayı. Yani TR6'ya bu büyük mü? Ya T6 gerçi, bu TR değildi. Ya T6 TR6 ne fark eder ki? Bak pullu güzel. Aslında da bozacağım la. Allah Allah. Bu GPS de hiç iyi değil. Yani traktörden mi yoksa ben mi yanlış çizdim? Allah. Drone nereye gittin drone? Drone bir yere gidiyor arkadaşlar böyle. Arkadaşlar burayı bir sürsem böyle karşı bir şey olur mu? Bence olmaz. Bir dakika. Kaldır pullu. Şuraya söksek şöyle. Şöyle. Allah Allah. Filmleri çıkartmışlar. Orta çıkartma. Gir ekrana. İçeri ekrana. Ekrana. Siloda buğday kalmış mı ona bakacağım. Çünkü bir mesaj geldi. Hala siloda buğdayları var. Var olanlar getirsin diye zahireden. Bilmiyorum arkadaşlar, benim var mı yok mu? Bir remorkla yanaşayım, ne olur olmaz. Hem remorklarını da yenini de açtıracağım. Şöyle. Şurada dursan bir TR aldı. Bakalım buğdayımız var mıymış? Gözükmüyor ki. Buranın tableti bozulduydu doğru. Dur bir şekilde hallederiz. Olmadı şu sistem odasına gider bakarım. Şöyle. Arkadaşlar sistem odasından bir şekilde hallettik. Çok az bir buğdayımız var. Ama onu söksem mi? Siloda diğer harmana kadar bir şey olur mu? Yok, olmaz. Geri siloya dökeceğim arkadaşlar. Kalsın buğday. Tavuklara veririz. Şöyle. Döktüm mü? Damper varmış. Ben bunda yok diye biliyordum. Aldım da hiç denemedim ki.
Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Tarlaya gübre... Hayır, hayır. Sığmıyor motor buraya. Ben bu gübre makinesini nasıl alacağım? Önüne alsam bir şey olur mu ki? Yok olmaz. Niye olsun? Şöyle gel. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım alayım lütfen. Aldım. Tamam. Tamam tamam tamam. Tarlaya gübre atayım da öyle süreyim diyecektim arkadaşlar ya. Gübreyi böyle doldursam acaba arka kalkar mı? Arkası. Deneyelim bakalım. Oradan da camiye gidelim arkadaşlar. Başlat bakalım. Oo, TR6 güçlü biraz sanki. Bakalım. Hala kalkmadı arkası. Tamam, doldu şu an. Yani şimdi bu önüne atılmaz yani. Şimdi şunu şuraya geri sökelim de. Ne olur ne olmaz. Sök. Tamam. Önde bu şekilde çıkartıyor arkadaşlar. Pimi kendiliğinden bir sistemi var bunun. Pimi kendi çıkartıyor. Ama arka manuel. Bakalım. Tık tık tak. Bindik. Yürü bakalım. TR6. T6. Neyse 6'sın sonuçta. 6'mız. Allah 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 Allah. GPS'e niye gittin lan? İlk önce şu süzdüğüm yerleri de atayım da ekimde lazım olur. Pulluk da bütün gübre oldu. Neyse. Takarken hep gübre kokacak. Gerçi suni de. Olsun. Şimdi süreceğiz ya arkadaşlar. Bu toprakla karışsın. Güzel bir sürerken atıyoruz işte. Sürdükten sonra atıyoruz. Ektikten sonra atıyoruz. İnşallah güzel bir şey verir. Arkadaşlar benim ilaçlama makinem yok. O yüzden yabani ot çok oluyor burada. Olsun. Şimdi bize atayım oradan. Sokuyum şeyi. Sökeyim şeyi. Makineyi kapat. Şöyle gel bakalım. Bundan sonra buraya koymam artık arkadaşlar. Geri geri alamıyorum ve sürekli de önün olmaz.
Evet, şu pimleri sök sök sök. Buraya koyacağım bundan sonra arkadaşlar. Şöyle. Hemen gidelim arkadaşlar camimize. Arkadaşlar bir de size bir haberim var. İhsan gelmiş. Ne ara geldim be. Şurada ahır var ya. Heh, bak şurada. Dur şurada sağa sola çekeyim. Yanlış yoldan gidiyor da bir şey çıkarmaz. Koy yeri burada. Şuradaki ahırı almış arkadaşlar. Nereye gitti? Ne yaptı da o ahırı aldı? Kimsenin bir bilgisi yok. Neyse. Gece gece de camiye gitmedik demeyiz. <laughs> Akşam akşam. Olsun, akşam namazımızı kılarız. Evet, gördüğünüz gibi boş dayhan yokuştan nasıl indik? Of, TR6 be. Şu kaya niye burada acaba? İmam niye aldırmadı? Neyse. Ya hocam şu kapının kilidini de bir bulamadan gitti anahtarını ya. Kapının üstünden atlamaktan vallahi olimpiyatlara katılacağız ha. Neyse. Duymadı sanırsam. Şöyle binelim. Hadi geçelim arkadaşlar. Yarın bir İhsan oraya da uğrayayım da. Ahır ne kadar acaba ya? O ahırı nasıl aldı ben de onu anlamadım. Dur yanından geçeyim de göstereyim. İhsan orada değildir büyük ihtimalle şu an. Bak şurada kocaman bir gübreliği var. Şöyle uzaktan gideyim. İçine girmeyeceğim arkadaşlar. Ne kadar yakın olsa da İhsan. Bak görüyorsunuz ya ahırı bak. Bak ısıtmalı ısıtmalı daha inek neyim almamış. Olsun. Neyse şuradan dönebileceğim mi? Araba geliyor mu? Gelmiyor. Şuradan direkt tarlamın oradan giderim, ne olacak ki? Yani dediğim gibi arkadaşlar, Allah Allah nereye geldik? Şu traktörü garaja çekeceğim. Hiç tarlayı süremem. Şu an sabah sürerim. Gübremi attım. Bir gün dinlensin toprak. Ve bölümümüzün de sonuna gelelim arkadaşlar. Burada da bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben oyunu silip yeniden yüklediğim için şimdi eski paramı falan şey olmadı. Her şeyi de sıfırdan aldım. Para da arttı. Normaldeki niyetim yani masayı o TR6'dan önceki masayı satıp o ahırı yani İhsan'la ortak olmaktı. Ama traktör aldım. Bilmiyorum, diğerki bölümde bir değişiklikler yapabilirim.
Görüşmek üzere. Bay bay.